Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Mari adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Aklındaki kişinin gelmesi çok yakındır. Elinde paketle birlikte geliyor sana ama sen arkanı dönmüşsün. Çok kırılmışsın. O yüzden de affedip affetmemek senin yüreğine kalmış burada. Çünkü arkası dönük olan sensin. O elinde paketiyle geliyor. Hediyesiyle geliyor, çiçeğiyle geliyor. Bir şekilde sana ulaşacak. Deniz atı var. Muradın olacak gözüküyor burada. Artı sevinç gözyaşım var. Sıkıntının akıp gittiğini görüyorum. Biraz düşüncelerin çok karışmış. Fakat kendini başka şeylerle meşgul ederken görüyorum. Bir şeyler yapıyorsun. O senin arkandan yaklaşacak, sana sürpriz yapacak. Ve uzun zamandır olmasını beklediğin dileğinin de olacağını görüyorum. Atın da hemen kıyıda çıkmış. Evet, sana dönecek bu kişi ve muradın olacak gözüküyor. At çıkmış, hem de boynuzlu at, muradının olacağı gözüküyor. Düşmanlarını artık tamamen yeniyorsunuz. Düşmanlık yapacak kimse yok. Üzerinizde nazar gözü var. Biraz da bu yüzden bir ayrılık olmuş. Nazara gelmişsiniz. Karışık düşünceler olmuş. Ama bunları da çözüyorsunuz. Yavaş yavaş bütün sıkıntı gidiyor. Beklediğin haber, beklediğin SMS gelecek. O seni zaten internetten veya başka haber alma araçlarından takibini yapıyor. Ondan sonra da sana gelecek gözüküyor. Böyle diyebilirim. Ve düşmanlar birbirini yiyecek gözüküyor. Burada S harfi var. Ondan da güzel bir haber var. Burada da çok büyük baş bir hayvanın gözü, yüzü, ağzı çıkmış. Bu da beklediğin haberi, beklediğin SMS'i alacağını gösteriyor senin. Yıldızının parlayacağı ay doğacak ilişkine. Yıldızınızın parlayacağı yıldızlı bir aşk bekliyor seni ve dileğinizin de kabul olacağını, muradınızın da olacağını söyleyebilirim. Karar vermekte biraz zorlanacaksın ama senin yüreğine kalmış. O kişi diz çökmüş, af diler halde gözüküyor ve umarım da kapını çalacak diye de gözüküyor yakın zamanda. Ve çok istediğin o mutlu günlere kavuşacaksın. Eğer sen de gerçekten bunu istiyorsan. Dışarıya iki ayrı yolun var. Biri uzun, biri kısa. Bu yolları yapacaksın. Evle ilgili bir muradın var. Evle ilgili bir murat var. Veya araba tarzı bir şey. Güzel bir şey geçecek eline. Yüreğinde ukde olarak kalmış bir şeyin gerçek olduğunu göreceksin. Ve çok romantik bir yolculuğunuz olacak. Yolun başında gözüküyor ve baş başa kalabileceğiniz bir yolculuğa çıkabilirsiniz. İki ayrı dileğinin biri önce biri sonra olacak diye de görüyorum. Ve sana Allah'a ısmarladık diyorum. Seni öpüyorum. Sevgiler, saygılar, mutluluklar.